Askerlik yol parası sorgulama, vatani görevi için silah altına girecek olan vatandaşların araştırdıkları konuların arasında gelmektedir. Bu sorgudan önce pek çok kişi askerlik yol parasının ne anlama geldiğini de merak etmektedir. Askerlik yol parası, Milli Savunma Bakanlığı tarafından askere gidecek olan vatandaşların yolda yapacakları masrafları karşılamak adına ödedikleri bedeldir. Askerlik yol parası, askeri yol ve iaşe bedeli olarak da anılmaktadır. Askerlik yol parası kilometre hesabına göre yapılmaktadır. Hesaplama sırasında belediye birimleri otobüs ücretleri ile ilgili bilgilendirmeyi askerlik şubeye yapmaktadır. PTT askerlik yol parası sorgulama askerlik için yol masraflarının karşılanması adına ödenen ücret PTT şubelerine yatırılır. PTT askerlik yol parası sorgulama işlemini şubelere giderek gerçekleştirebilirsiniz. Bunun yanı sıra PTT'ye ait ATM'lerden kartsız işlemler bölümüne giderek sorgulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Askerlik yol paranızı sorgulamak için bu seçenekler size uygun gelmiyorsa, PTT şubelerine giderek gerekli bilgiyi alabilirsiniz. PTT adıma yatan para sorgulama e-Devlet PTT adıma yatan para sorgulama e-Devlet platformu üzerinden de gerçekleşebilir. E-Devlet üzerinden PTT sorgusu yapmak, bu banka aracılığı ile herhangi bir para yatıp yatmadığını görmenizi sağlar. PTT üzerinden para sorgusu yapmak istiyorsanız TC kimlik numaranızı kullanarak da bu sorguyu gerçekleştirebilirsiniz. Bu sayede hesabınıza askerlik için yol parasının yatıp yatmadığını da görebilirsiniz. Ziraat Bankası üzerinden askerlik yol parası sorgulama askerlik görevini yerine getirmek üzere başka bir şehre gidecek olan vatandaşlara Milli Savunma Bakanlığı tarafından yol ve iaşe paraları ödenir. Bu ödeme en genel tanımıyla yol esnasında yapılacak masrafları karşılamak amacıyla gerçekleşir. Yol parasının tutarının hesaplanması esnasında çeşitli yol ve yöntemler kullanılır, dolayısıyla askerlere yatırılacak para birbirinden farklı olmaktadır. Ziraat Bankası üzerinden askerlik yol parası sorgulama için Ziraat Bankası şubelerine gidebilirsiniz. Şubeye gittiğinizde askerlik yol parası ile ilgili gerekli bilgiler sizlere verilecektir. Bunun yanı sıra kartsız işlemler seçeneğini kullanarak da askerlik yol parasını sorgulamak mümkündür. Askerlik yol paranın Ziraat Bankası üzerinden yaratmışsa, bu durumda şubelere giderek ücreti çekebilir ve böylelikle kullanabilirsiniz. Ancak Ziraat Bankası ve PTT bankalarından askerlik parasını çekmek için bu bankalara ait kartınız olması gerekmektedir. Eğer kartınız yoksa vezneden kimlik göstererek parayı çekebilirsiniz.